Ve balım taburcu oluyor. Gel Sevda, vereceğim ben kamerayı sana. Allah'ım bu çocuk yine kum... Balım. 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 <laughs> Bakışına kurban senin. Al ablası. Şimdi balımı tedavilerini, yani daha doğrusu ilaçlarını yapacağım. Sonra balım maman kurumuş anneciğim. Sonra bugün müjdeli gün. Bugün gidiyorsun. Yiyecek misin bundan? Eğer gelirsen benim yanıma yiye, yiye, yiyebilirsin. Bugün bir de size çok kötü bir olay anlatacağım. Hayatımda yaşadığım en kötü olay. Daha kötüsünü yaşamadım. Sevda da yaşadı dün akşam o olayı. Sevgi de yaşadı, ben de yaşadım. Bu hayatta en kötü şey neymiş? Sevda. <laughs>
Çocukların olmaması.
Bu hayatta en kötü şey... Oğlum boş paketi yalıyorsun, farkında mısın? Re, yemin ediyorum bunlar birer eroin ya. Boş paket yalıyor bak, şu anda hiç vermedim biliyor musunuz? Şu an hiç vermedim daha. Gel. Al. Ay yere damladı. Neyse zaten kafesi temizleyeceğiz.
Bir şey oldu.
Ne oldu?
Hı.
Dur oraya dayama, dayarsan bozarsın alatı. Heh. Buraya değmemen lazım, şuraya.
Hı, tamam.
Hadi gel masaya gidelim. Muayeneye gidelim. Muayenede yedireceğim sana, gel. O sırada da hem insanlar seni izlemiş olur. Günün içerisindeki streslerini atmalarını yaşayacağımız videonun içinde insanları daha daha çok strese sokarız. Çok strese girdik dün akşam. Dün akşam yaşadıklarımız var ya. Annemler biliyor mu? Benim annemler.
Ben söylemedim.
Benim annemler bilmiyor.
Muhtemelen bilmiyordur.
Sanırım sanırım sadece Sevgi, Sevda ve ben biliyorum. Dün akşam çocuklarımızı kaybettik. Ay Allah. Bak bu kanalda binlerce kez dua ettim. Çocuklarımızdan kastımız kendi oğlumuz ve kendi kızımızdan bahsediyorum. Allah yaklaşık on dakika falan sürdü kayıp. Allah hiç kimseye evladının yokluğunu vesairesini böyle o, o anı hiç kimseye yaşatmasın. Tabii ki bu kedi, ben kedimi de kaybettim zamanında.
Amin.
Paspası kaybettiğim gün oldu. Çolağa şey e, samurayı bulamadığımız gün oldu. Sonra gitmiş kliniğin içinde bir yerden çıktılar. Ama abi evlat Bambaşka bir seviyeymiş, bambaşka bir duyguymuş. Hani birkaç kez şey duygusu, şey yaşadım. Ee, yaşadım diyorum, özür dilerim. Dinledim. Kaybedenlerin söylediklerini falan. Hani çocuğunu kaybettim, işte şöyle olay yaşadık, böyle bulduk. Şahangillerin çocuğu bir kere kaçırılır gibi bir şey olmuştu. Ee, yani e, olayı anlatayım. Çocuklar bizim şeye başladılar. Ee, tekvandoya başladılar.
Tekvando.
Yaşlılık arada oluyor, unutabiliyorum. Tekvandoya başladılar. Çocuklarım diye demiyorum, çok zekiler. Bütün çocuklar öyle. Ama gerçekten Deniz'e Güneş'e bu, bu konuda çok güveniyorum ben. Şimdi şöyle bir e, konu yaşadık. Dedim siz gidin. Biz evden çıktık hep beraber tekvando kursuna onları bırakacağız akşam. Bunu da mı yiyeceksin? Senin zaten aklın yarım. Senin aklın gerçekten yarım. Buradasın ve otuz santim ötende duran şu paketin içinden geçmiş olman lazımdı. Bak burada var. Burada var. Bak şimdi. Bak gelin size Scottish aklı testi. Bak. Bunların hepsini lap diye yemiş olması lazımdı. Bak şimdi. Ee, abi tekvando kursuna biz evden çıktık. Çocuklar da çıktılar. Onlara dedim ki arada böyle hani cesaretleri gelsin, kendilerine güvensinler falan diye şey yapıyorum. Ee, hadi siz aşağı inin babacığım, arabaya oturun falan yapıyorum bilmem ne. Hadi siz aşağı inin bekleyin bizi diyorum. Hani evin çevresinde olan güvenleri tek başlarına gelişsin diye yapıyorum bunu. Sıkıntı şu, ben şaka yapmıştım gerçekten. Hadi gidin siz tekvandoya dedik. Akşam. Sonra sevgiyle beraber ayakkabıları giydik. Biz yola çıktık. Şey, evden çıktık. Aşağıya indik. Deniz güneş yok. Evin önündeyiz. Deniz güneş yok. Harbi yok. Bakıyoruz yok. Dedim oyun oynuyorlar. Bir arabanın arkasına falan saklanmışlardır. Benim bas bariton bir ses tonuyla sokağın bir ucundan öteki ucuna sesimi yetiştirecek şekilde, onların korkup gelmelerini sağlayacak şekilde bağırdım. Abi yok. O an aklıma gelen tek şey onların tekvando kursuna doğru yola çıkmış olmaları. Yaklaşık beş dakikalık, on dakikalık bir mesafe. Ama altı yaşındaki bir çocuk için az bir mesafe değil. Bir de Ankara'nın göbeğinde yaşıyoruz. Hayır, onu yutacaksın.
Salak bacağı da yalıyor. Yuttu. O an yaşadıklarımı size harbiden ciddi söylüyorum anlatamam. Elimde kitaplar var, bir şeyler var falan filan. Güneş, deniz, güneş, deniz, güneş, deniz falan. Organize olmak zorundasınız, soğukkanlı olmak zorundasınız ama çocuğunuz yok. Abi buna kesinlikle her anne baba bir tatbikat yapmalı. Her anne baba bunun oluştuğunda ne olmalı, neler, biz akıllandık. Yani aklımız vardı zaten. Ben ona göre yetiştirdim. Karşıdan karşıya nasıl geçilir, kaybolduğunda ne yapılır, kime ne anlatılacak. Bunların hepsini zaten çok defa anlattım. Can, yani e, korkuyu da yaşattım yeri geldi, böyle küçük küçük korkuları. Ama şunu söyleyeyim, bu kadar pürüzsüzce tekvando salonuna yürüyerek gitmelerini de beklemiyordum. Birkaç tane sokak geçiyorlar. Sonra e, karşıdan karşıya geçiyorlar. Trafik ışıkları var. Mahalle değiştiriyorlar ya. Hani öyle düşün. Abi direkt şuna odaklandım. Deniz, güneş. Yani birisi bir şey yapmadıysa denize, güneşe, bu çocuklar kesin no hedefe kilitlenmişlerdir. Çocuk çünkü hedef uğruna yaşar. Sevgi, sen burada dur. Asla ayrılma. Ben tekvando salonuna gidiyorum. Tekvando salonuna gidişim üç dakika, beş dakika, üç kere aramışımdır Sevgi'ye. Geldiler mi, geldiler mi falan filan. Abi tekvando salonunun önüne bir gittim. Bizimkiler oturuyorlar orada. Tekvando salonunun önünde. Baba ne oldu? Tabii ben bağırdım falan, sinirlendim. Ama bir şey yani çözemiyorsunuz olayı. Bunu anlatmamın sebebi çok fazla anne baba var. Çok fazla çocuk var bizi izleyen. Aynı şey kediler için de geçerli. Şunu unutmayın. Bu çocuklar özelinde bir anne baba ebeveyn olarak da anlatayım konuyu. Kesinlikle önce çocuk evi tekrar bulmayı çok iyi bilir. Bu insan çocuğu için de geçerli, kediler için de geçerli. O yüzden evin çevresindeki o güvenli alan olayını kaldırmayın. Eğer kendi çocuğunuz kaybolduysa kesinlikle evin çevresinde ya da kaybolduğu andaki yerde kesin biri dursun. Bu bir. Yani biriniz oraya biriniz oraya koşturmayın böyle. Bir de haberleşmeden de koşarsanız üçüncü bir noktadaysa sıçtınız. O artık yok. Aynı şey kedi için de geçerli. Öğrenin diye anlatıyorum. Sabah bir kalktınız kediniz yok. Camdan atlamış, kapıdan kaçmış falan. Yapacağınız ilk şey e, kedinin kum kabını, mama kabını, yatağını, yorganını, sizin eşyalarınızı, ya sizin kullandığınız yastığa kadar gerekirse evin çevresine, evin bahçesi, evin girişi, apartmanın girişi, merdivenler, karşıdaki kamyon varsa kamyonun altındaki lastiğin dibine yayın. Yani bir yere gitmeye kalkıp geri dönmeye kalkarsa oranın tekrar güvenli nokta olduğunu bilsin.
Ee, Allah kimseye yaşatmasın. Ne kedi de köpek de yaşatsın, ne de e, çocuk da yaşatsın. Biz bu dersi aldık. Bir üst kademeye geçtik çocuklarımızla. Ee, şükür bundan sonra da daha dikkatli olacağız. Değil mi? Bu arada bu spa taburcu oluyor. Tens aleti siparişi verdim. Eve tens göndereceğim. Fizyoterapi başlıyoruz yani. Çünkü kötü haber şu, Scottish'lerde. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Azıcık bir, bir şey kattıysam size ne mutlu bana. Şu konu çok önemliydi benim için. Sevginin de fikirlerini sorarız bu arada bilahare. Sonra bir de sizin bildiğiniz şunu yapın bunu yapmayın dediğiniz bir şey varsa da yazın yorumlara. Kayıp vakaları ile alakalı falan. Ee, bu spada da bir kalça yapıldı. Bu kalçanın üzerine bastığı yükü azalttığı için öteki kalça konusunda bizim şüphelerimiz başladı. Kaç kere kontrol röntgeni çektiğim için ben. Bu şüpheler sebebiyle çevresel gluteal kas, bacak kasları, femur çevresi kasları güçlendirmek için, şu popo kaslarını güçlendirmek için tens aleti getiriyoruz. Yiyeceğim mi? Bak şunları yemedi, bak görüyor musun bak. Şurada, şurada var, şunu görüyorsun değil mi sen? Allah'ım ya. Bak burada da var. Burada da var. Sağa dönün. Oğlum navigasyon mu vereyim? Aa, yarım akıllı ya. Burada da var. Burada da var. Tamam, kapatıyorum hadi. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Ara bir video olsun dedim bu da.